İmam Hatiplilere yönelik sözleri nedeniyle hakkında başlatılan soruşturma kapsamında tutuklanan şarkıcı Gülşen tahliye edildi. Ayrıntıları Mehmet Karataş aktaracak.
Evet Can Okanar, o sıcak gelişmeyi bir kez daha tekrar edelim. Şarkıcı Gülşen yapılan itirazlar üzerine mahkemenin yeni kararıyla birlikte tahliye oldu. Geçtiğimiz dakikalarda, evet, birkaç dakika öncesinde e, bu bilgi de bizlere ulaşmış oldu. Evet, bir kez daha tekrar edelim. E, şarkıcı Gülşen'in avukatları tutukluluğuna itiraz dilekçelerini vermişlerdi ve mahkemenin de bu dilekçeyi karar, bu itirazı kararını değerlendirdi ve geçtiğimiz dakikalar içerisinde de şarkıcı Gülşen mahkeme kararıyla tahliye edilmiş oldu. Evet, ne olmuştu hatırlayacaksınız. Başsavcılık yirmi beş Ağustos'ta Gülşen'in e, adliyeye çağırarak mahkemeye polis eşliğinde getirmişlerdi ve burada da T C K'nın Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz on altıncı maddesi kapsamında halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve aşağılama suçundan resen soruşturma başlattığını ifade etmiş ve bu kapsamda da tutukluluğuna karar vermişti ve yirmi beş Ağustos'ta, Ağustos'ta da Bakırköy cezaevine götürülmüştü ve sonrasında Cuma günü de, geçtiğimiz Cuma günü mesai saati bitiminde de şarkıcının avukatları mahkemeye tutukluluğa itiraz etmişlerdi ve o itirazda geçtiğimiz dakikalarda mahkemece değerlendirilip şarkıcı Gülşen'in de burada e, serbest bırakılmasına, tahliye edilmesine karar verildi.